Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir survival serisiyle karşınızdayız. bir yirmi nokta dörtteyiz ve yanımda da tabii ki de Amego var. Hoş geldin Amego.
Hoş buldum.
Evet, haydi başlayalım arkadaşlar.
<laughs>
İlk bölümden maden yapmayı planlıyoruz. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Aynen, ağaç kırarak hızlı bir şekilde klasik başlayalım. Haydi Allah hop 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 diyoruz. Yıllar sonra Minecraft <laughs> özlemişim be ağaç kırmayı. Evet, şuradan hızlı bir şekilde tabii ki de crafting table yapıyoruz.
Yıllar sonra yalnız.
<laughs> Aynen öyle. Bu arada şunları şöyle hızlı bir şekilde alalım. Hazır bulmuşuz. Beleş. Ben hemen bir taş devrine geçeyim de. Sana da istersen eşya yapabilirim.
Yapsana.
Şuradan biraz bol bol taş toplayalım.
Biraz bol bol. Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Evet, birazcık daha. Oo, demir buldum.
Oha!
Çok güzel, taş toplarken <laughs> taş toplarken demir bulmak da güzel oldu gerçekten.
Orada nasıl buldun? <laughs>
Şöyle Ahmet'e de kazmasını yapalım şimdiden. Şuradan bir demirleri alalım. Kaç tane? Bir tane mi? Bir.
Aa, ben geliştirmeye alabiliyor mu kazmayı bana verince sen?
İyi, iki tane aynen alabiliyorsun.
Yoksa üretmem mi gerekiyor?
Yok yok, alabiliyorsun galiba. Gel bakayım. Al. Oldu bak.
Ben hayvan keseceğim.
Birazcık tahta toplayayım. Aynen, sen yemek toparla biraz. Ben de biraz tahta toparlayayım, gelmeye çalışacağım.
Oo, inek sürüsü buldum.
Yemeğe yardıma. Güzel güzel. Planlarımızda bu bölümde direkt elmas seti çekmek var. Hadi bakalım hayırlısı.
Çok kolay.
Yapabilirsek gerçekten güzel bir başlangıç olacak.
Madende ölmediğimiz sürece sıkıntı yok.
Aynen öyle. Allah hop hop hop.
Abi on tane inek eti, bir tane koyun eti oldu.
Bir fırın yapalım da pişirelim mi? Bir tane daha taş lazım la. Şuraya bir yere fırın koyuyorum.
Geniş.
Gel istersen bulabilirsen. Bu arada yün bulabilirsen yatak da yapalım da.
Dört tane buldum.
Ha, güzel güzel. Tamam. Bir tane yatak zaten şimdilik yeterli.
Sen neredesin? Ben kaybettim koyun keserken.
Ya fırın şöyle diyeyim. Konum vereyim sana, hemen gel istersen.
Gördüm. Ben onu maden fırını yapayım mı? Ay ocak fırın. Neydi? Körük körük.
<laughs> Evet, şöyle ben, ben de yakıt koyayım şöyle. Acıkmışım ha. Diyorum gitsin arkadaş.
<laughs>
<laughs> Evet, akşam oluyor arkadaşlar. Ahmet Beyler yatsın. Ben de şöyle kameraya alayım.
Heh.
Evet, Ahmet Bey yatıyor. İyi uykular.
Al sen de başarım al bari.
Alayım bari. Sabah oluyordu. Ve evet oldu.
Etler pişti neredeyse. Koyun etleri pişiyor şimdi de.
Queen. Eyvallah eyvallah.
Bu kadar et yeter mi bize?
Bence kafi.
Bence biraz daha toplayalım.
Bilmem, sen bilirsin. Kaç oldu ki?
Bak.
Bende yedi tane e, şey var.
yirmi bir, yirmi altı tane var toplam.
E, tamam, bence kafi ya. Sen bilirsin tabi de.
Madene giderken de toplarız illaki.
Tamam, bir maden bulalım o zaman arkadaşlar. Bulamazsak en kötü kazarız artık.
Ormanın sonu yok.
Oo, Amazon. Yağmur ormanlarını bulduk, gel. Kakao toplayayım mı abi?
Bambu da mı toplasak? Kakao ben aldım birkaç numunelik.
Tahtasından alayım mı ağacın, yani ağacından?
Fidan al. Ağaç değil de.
Aa, çıktı. İki tane geldi, kafi. Karpuz ya da bambu falan gördün mü?
Ben aldım karpuz. Aa, babagan buldum.
E, birleştirsene. Oy, taze taze karpuz. Sıcak da iyi gider.
Ee, burada bir sulak alan var bayağı büyük. Buradan mağara iniyor olabilir Ahmet. Buraya bir bakalım istersen gel. Neredesin ha? Dur dikkat. Atlayalım mı suya? Senin papan da kırmızıymış ha, güzel. Bak buradan bir yere iniyor sanki ama yine sulak alanlar ya. Oo, burası bayağı derine iniyor ama su. Hiç riske atmayalım. Sen nereye gittin yine?
Burada boşluk vardı, oraya girdim, kömür buldum. Oo, feci kömür var. Neredesin sen?
Kömür topladım biraz da. Sen neredesin? O şeyin oradayım hala.
Ben aynı mağaranın yukarısındayım.
Aa panda. Burada bir panda var.
Abi sen de diğer kuşu evcilleştirsene.
Bilmiyorum. Bak bak burada panda var.
Hı, al tohum.
Evcilleştirdim. <laughs> Aa yiyor bak. Çok tatlı. Bir daha verdim bak bambu. Çok güzel yiyor.
Bu pandaların sesi gerçek pandadan geliyormuş.
Afiyet olsun.
Panda ölme sesi gerçek ses mi? Bana vursam beni öldürür mü?
Öldürür herhalde. Boşa hiç bulaşma.
Bakayım.
Kaç kaç kaç.
Bir kere vurdu bıraktı.
İşte zeki hayvan. Sadece uyardı. Ne olabileceğini gösterdi.
Bir daha vurursan kelleni alırım.
Bıraktı. <laughs> Şuradaki kabaklardan toplasam mı acaba?
Bilmem.
Topluyorum ya. Belki lazım olur. Ahmet istersen kazarak gidelim ya. Bulamayacağız gibi. Ha?
Bence buluruz. Bu ne abi, orman bitmiyor dünyada ya. İlk başta orman olmayan bir yer vardı. Oraya gitmediğime pişman oldum.
Aa galiba Ahmet burası madene iniyor olabilir. Gelsene. Konum vereyim.
Ben de buldum maden. Maden buldum.
Nerede?
Konum vereyim mi? Çok uzak olabilir.
Ver. Ver konum.
dokuz yüz doksan dokuza eksi üç. Ama eksi dokuz yüz doksan dokuz.
Uf, bir tane madene düştüm. Burası mı?
Eksi dokuz yüz doksan dokuz.
Evet evet oraya düştüm bu arada. Su olmasaydı var ya nane yiyordum. Oy. Eksi dokuz yüz yirmi yediye otuzdayım şu an. Gel hemen.
Sen gelsene.
Evet artık maden yapma aşamasına geldik arkadaşlar.
yirmi beş tane demirim var.
Şurada ametist mağarası var galiba.
Gerek yok ya, boş ver. Ne yapacağız ametisti?
Dürbün yaparız.
Dur arkaya doğru gidelim, orada yer var. İstiyorsan al iki tane de.
Evet burada bayağı bir ametist var. Yani şuradan alıyorum.
Papağanım ölüyordu az daha. Kalkan açtım, arkada korundu.
Aa, burada demir var. Bunları alalım arkadaşlar.
Demir önemli.
Evet burada da demirlerimiz var. Bunları da alıyorum. Allah iskelet. Ya Allah oğlum. Bir de zombi geliyor arkadan.
Allah! Yandım ula.
Öldürdüm güzel.
Aa, tavuklu bebek.
Allah! Evet evet bana geliyor. Bebeği öldür. Allah şey geliyor.
Abi creeper geliyor.
Gördüm.
Abi ben öldüm galiba. Çok feci.
Ölmedin ölmedin. Çekil.
Aa!
Allah. Allah. Arkadan da şey geldi, iskelteş. İskelteş ne lan? İskelet. İskelet geldi.
İskelteş. <laughs>
<laughs> Hallettim onu, tamam.
Ay yay geldi.
Oy aynen. Nereye gideceğiz? Şu karşılara bir bakalım. Belki orada iniş vardır aşağıya doğru.
Ay iki balık ölmüş. Üç balık ölmüş. İskelet ne yaptın?
Aga be. O ne oğlum?
Tam ölmedim.
O ne?
Lan.
Yeniden doğum. Ha şu o değil.
<laughs>
Tüh.
Yanlışlıkla uyudum, gece olmuş.
Hadi gel. Şöyle gidelim gel.
Lapis lazuli alayım mı?
Alabilirsin. Takip etmeni de beraber gezelim. Buradayım.
Zaten bir kere almak yetiyor. Baksana yirmi bir tane. Hayatımız boyunca yeter büyük.
Kullanmadığımız için.
Ömürcek geliyor. bir sekiz P V P olsaydı örümceğin içinden geçer.
Gel şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim de. Aha burası biraz iniyor sanki. Ama bir şey yok gibi. Bir demir kazmamızı yapalım. Evet. İlk demir kazmamız vatana millete hayırlı uğurlu.
Eksi elli iki miydi?
Eksi elli dörtten gidiyorduk galiba biz. Evet. ikinci kazmayı da yapalım. Yedekte dursun şimdiden. Sürekli kazma yapmak istemiyorum şu anlık. Vay, elmas mı buldun?
Aa!
Kaç tane?
iki üç üç
Oo, hayırlı uğurlu olsun ilk elmaslarımız. Üç, güzel. Güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Ahmet sayesinde. Şimdi hadi bakalım biz de bulursak bu başarıyı bir taçlandıralım. Redstone buldum birazcık. Şöyle bir toparlayalım şunları. Kazmaya devam edeceğiz tabii de şunları alabilirsek.
Elmas.
Oo. Oğlum adam ikinci elmas buldu, biz daha bir tane bulamadık la. Kaç tane çıktı?
beş.
Güzel güzel. altı, yedi, sekiz oldu değil mi? Güzel. Toplam yetmiş iki tane bulmamız lazım da bizim.
Hı hı. Demir buldum bu yükseklikte.
Zor işi başarıyorsun Ahmet. İmkansız biraz zaman alır ama zoru başarırız diyorsun ha. Ahmet hissediyorum. Geliyor. Geliyor.
Evet evet, hissediyorum. Geliyor. Geliyor.
Maden geliyor.
Madene çıktım la.
Ne?
Gel benim tarafa doğru dümdüz.
Aa, elmas var tam yukarıda. Orada da var.
Zombiler nereye gitti? Oha elmas harbiden.
Orada da var, ileride de var.
Al al al. Zombiler var burada. Aha harbi.
Nerede elmas? Ha şurada.
Aha burada. Bu sefer ben alacağım.
Oo bayağı var.
Say da kaç olduğunu. Heh. Allah vuruyor.
Lan.
Allah. Tamamdır.
Al.
Eyvallah eyvallah. Allah! Bunun bir elması alamadık lan. Üstüm dolu herhalde. Bakayım. Şunu at. Allah! Öleceğim lan artık. <laughs> Elmas alayım derken. <laughs> Ahmet'teki şans.
<laughs> Spawner mı var orada acaba?
Kaç elmas oldu?
on beş. üç elmas daha buldum bu arada. Aa yine elmas.
Maşallah. Hız kesmeden devam Ahmet.
Bir tane daha elmas buldum. E, altın da var da onunla mı uğraşacağım geç. Birden creeper çıksa şu an olduğum yerde net öldüm.
Altın buldum birazcık. Aa zandık. Ya hiçbir şey de yokmuş. Bir tane demir pişmiş. Allah rahmet eylesin.
Aa! İki kalbim kaldı.
Lan!
Ölüyorum.
Sakin.
Of.
Son anda et yedim. Abi bayağı elmas buldum yine. Oha bayağı buldum.
Oha kaç tane?
beş. <laughs>
beş tane mi? Gayet güzel. Kaç oldu toplam?
Toplam yirmi dört tane oldu.
yirmi dört tane, çok iyi.
Sen hiç bulamadın mı da?
Yok.
Aa yine elmas buldum. Bir, iki tane, bir tane.
Evet arkadaşlar, neredeyse bütün elmasları Ahmet buldu. Ben bulamadım.
Heh.
<laughs> Aa elmas. Sonunda. Sonunda.
Ulan kaçıncıya patlıyorum abi?
Arkadaşlar elmas. Evet iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz elmas.
Ses değil.
Ahmet yetiştim bayağı sana. <laughs> Takımı çektin ha.
Sen kimsin de takımı çekiyorsun lan?
Lollipop. Çorak topraklarda önemli bir maden olan elması arıyoruz.
İsim etiketi buldum.
Kuş yaşıyor mu senin?
Öldü öldü.
Öldü mü?
Ha, yanlışlıkla ben öldürdüm.
Hayır.
Yanlışlıkla bir koydum öldü.
Onca yaratığa dayandı, sana dayanamadı öyle mi?
Öyle. <laughs> Aa elmas.
Aha kaç tane?
Bir tane. <laughs> Oy.
Aha elmas.
Ben de buldum aynı anda.
Yine aynı tepki. Alıyorum. Bir tane mi?
Aa elmas.
Bir tane. <laughs>
<laughs> Aa elmas. Bakayım. otuz iki oldu benim.
Güzel. kırk bir tane oldu yani toplam, güzel. Bayağı bir yarıyı geçtik yani. Aa elmas. Hadi bakayım. bir, iki, üç. üç tane.
Aa elmas.
Aa elmas. <laughs>
Yine elmas buldum. Oha yine elmas. Aa elmas bre. <laughs> Cidden elmas ama. dört tane elmas geldi.
Toplam kaç oldu şimdi?
Aa beşmiş lan.
Aa elmas. <laughs> üç, dört, beş.
<laughs> Lan ben de elmas buldum.
Aha bir, dört.
altı tane. Abi benim kırk dört elmasım oldu.
elli, altmış beş mi oldu şimdi toplam? kırk dört sende, yirmi bir bende, altmış beş tane.
altmış beş. Son yedi elmas. Aa elmas. <laughs> Ya.
Aha, hadi bir yedi tane.
bir, üç tane.
üç. dört tane kaldı o zaman.
dört tane daha lazım. Abi iki elmas daha gördüm yerde.
Ha.
Aha elmaslara gidiyorum şimdi. Son iki elmas.
Kaldı iki tane değil mi? Aynen öyle. Heyecan dorukta. Bakalım o iki elması kim bulacak?
<laughs> Birden ölüyormuşum, ondan sonra son kırk dokuz elmas.
<laughs> Son kırk dokuz.
Aa buldum elması.
Hadi kaç tane?
En az iki tane gözüküyor.
Oo güzel.
beş.
beş güzel, tamam. Gayet iyi geçtik.
Daha ne olsun?
Başardık. Çıkalım mı ufaktan yeryüzüne?
Şimdi bir ölürsem eksi elli beş elmas. Çıkalım.
Aa elmas lan. Yukarı çıkarken elmas buldum. Evet, bulduğumuz elmasları kütletiyoruz. Bakalım kaç tane? beş. beş tane elmas buldum yukarı çıkarken. Çok iyi değil mi ya? Arkadaşlar galiba Everest'e denk geldim. Şuna bakın. yetmiş yedinci kademedeyim ve hala toprak bile yok. Ve başarıyorum galiba. Başardım, çıktım dışarı. Arkadaşlar galiba başardık. Evet çıkıyoruz dışarı. Oha harbiden Everest'e denk gelmişiz. Şuna bak Ahmet.
Bir tık yandan çıkarmışsın.
<laughs> Harbi.
<laughs>
Hayattaki şans. Arkadaşlar burada çıkarken bir şeyler buldum yine. Onu da söylemiş olayım. Azıcık demir, bol bol kömür falan filan. Evet, Ahmet Bey şu anda buradalar. Şurada sanırım. Şimdi güzel bir yerleşim alanı bulacağız Ahmet'le beraber. Haydi bakalım.
Burası güzel gibime geldi. Bak istiyorsan.
Etrafı biraz gezelim sen de. Sen de gel.
Geldim. Böyle gidiyor. Burada deniz mi ne bilmiyorum. Dere var.
Evet, güzel bir denizimiz var orada.
Dere. Neyse boşver.
Arada yüzeriz orada. <laughs> Dereymiş aynen.
Sonra burası böyle işte. Buralar böyle düzlük. Buralar öyle düzlük. Ondan sonra oralarda öyle düzlük.
Yine biraz düzlenmesi gerekir sanki ama.
<laughs> Şu dağı kırarsak bu arada arkası da düzlük ya.
Hı hı.
Çok zor tabii bu dağı kırmamız da. Yani kırarsak eğer arkası bayağı düzlük. Ya da tam tersi yapalım. Biz o dağın arkasına geçelim. Kırarsak buraya da düzlük olarak gelmiş oluruz.
Kıramazsak.
Kırmazsak da orada yaşarız. Arkası daha düzlük değil mi?
Bu daha kıramayız bence bu arada, çok fazla büyük.
Arkası daha düzlük değil mi dağın? Bak istiyorsan bir çankları fulluyorum ben.
Bilmiyorum, bence yine ön taraflar güzel. Yemek var mı ya? Benim cam bitti.
Gel.
Hop eyvallah. Bir elmas setlerimizi çekelim. Ondan sonra şu dağı birazcık yontacağız. Hem bir sonraki bölüm için birazcık işimize yarayacak taşı toplayacağız. Hem de burayı biraz daha düzlemiş olacağız işte. Evet, Ahmet ufaktan elmas setlerimizi hazırlıyor. Giyeceğiz inşallah. <laughs> Eyvallah, setlerimizi ayarladı Ahmet. Arkadaşlar kılıç, kazma, balta için falan filan malzemelerimiz var elmas olarak. Şimdi yapmayacağız ama. Şimdi şu dağı bir eritelim. Full elmas set çektik diyebiliriz bence, değil mi?
Evet. Zaten var daha elmas.
Yani. Aynen, şimdi yapmamıza gerek yok yani illa onları.
Gel ikimize de yatak yaptım. Spawn point al.
Yeter, tamam, aynen spawn point iyi olur. Aldım. Sağdakinden ben spawn point aldım ha.
Fark etmiyor galiba.
Ha, iyi bari. Tamam, şimdi şu dağı birazcık toprakları, taşları eritmeye çalışalım arkadaşlar bir kısmını. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim artık. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. Hoşçakalın.